Bismillah. Maddenin en küçük yapı taşı atomdur ve yaşadığımız evren milyarlarca atomdan oluşmaktadır. Bu atomlar bir araya gelerek hayvanları, bitkileri, insanları, kısacası gözle görülen her varlığı oluşturabilme yeteneğine sahiptir. Bu kadar canlı varlığı oluşturan bu atomlar cansızdır. Daha buradan aklımıza cansız atomlardan nasıl canlı organizmalar oluşuyor sorusu düşer. Evrende su döngüsü gibi, besin zinciri gibi, insan bedeninde yaşanan olaylar gibi birçok düzenli iş vardır ve bunlar her geçen gün devam etmektedir. Aklımıza bir soru daha geliyor. Evrendeki milyarlarca yıldızı döndüren, milyarlarca canlıyı doğuran ve öldüren, sıcağı, soğuğu, acıyı, ekşiyi, tatlıyı tattıran, evrenin adeta her bir santimetresine hükmeden ve evreni canlı tutan bu atomlar sadece birer cansız, gözle bile görülmeyecek kadar güçsüz varlıklar olduğu halde bu kadar olayı yapabilmelerinin imkanı var mıdır? Akıl der ki hayır, bu imkansızdır. Evren bir sanattır ve sanatkarı vardır. Cansız bir atom sanatkar olamaz. O halde bir yaratıcı vardır ve biz ona Rahman ve Rahim olan Allah diyoruz.